Şimdi benzer bir davayla devam edelim. Denizli'de bu kez torununun koluna terlikle vuran 80 yaşındaki Asiye Kaytan olmayacak şey oldu, kendini mahkemede buldu. 80 yaşındaki anneannenin elindeki terlik de silah sayıldı ve bakın cezası da ne oldu?
Bu silahmış. Silah olduğunu bilsem ben de vurmazdım bu terliği.
Elindeki o terlik başına dert açtı. Torununa bir kez vurduktan sonra kendini mahkemede buldu, hakkında hapis cezası istendi.
Gezmeye gideceğim dedi. Ben de kapıyı kilitledim. Dayandım kapıya.
Denizli'de yaşayan 80 yaşındaki Asiye Kaytan'ı mahkeme koridorlarına iten süreç böyle başladı. Torununun dışarı çıkmasını istemeyince aralarında sürtüşme yaşandı.
O da şey etti. Ben de ev terliğini vurdum. O da geliverdi benim kafama telefonu vurdu.
Kavgada yaralanan anneanne olmuştu. Başından kan gelince ambulans çağrıldı. Olaya polis de müdahil olunca yargı yolu açıldı.
Mahkemede <laughs> bunları dedik. Başka bir şey demedik.
Anneanne torun birbirinden şikayetçi olmasa da kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 14 yıla kadar hapis cezası istemiyle 12. Asliye Ceza Mahkemesi'nde kamu davası açıldı ve o terlik silah sayıldı.
Bu yaştan geri cezaevine atacaklar beni. 80 yaşından geri kabul etmiyorum bunu. Zaten yürüyemiyorum.
5 Şubat'ta çıkan kararda Asiye Kaytan'a 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi. Şimdi 80 yaşındaki anneanne cezaevine girmemek için istinaftan çıkacak kararı bekliyor.
Terliğin silah olmadığı daha önceden emsal olarak zaten yayınlanmıştı.
Vurmayacağım, karışmayacağım gari. Herkes ne derse.